Merhaba çok sevgili YouTube. Ben Damla, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve aşağıda yorumlarda benimle buluşmayı lütfen unutmayın. Bugün ilginç bir şey yapacağız. Evet, Rafayel'in yanda görün diye açtım. Rafayel'i görerek <laughs> yapalım istedim. Bugün sizlerle wish atacağız ama farklı bir tarzda wish atacağız. Böyle bir wish açacağız. <laughs> Valla ben heyecanlıyım. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Bir de bundan önce Blubber'larımı göstermek istiyorum. Bir Sylus'ın Blubber'sunu aldım. Çok tatlı. Bir de Rafayel'in Blubber'sunu aldım tabii ki de. Yani çok şekerler. Evet. Şöyle açalım. Sizlere de göstererek. Kameraya şey yapamadım. Böyle. Hep birlikte şimdi wish açıyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Şöyle çıkartayım hepsini. Maalesef gösteremiyorum şeyi. Benim ikinci bir kameraya ihtiyacım var. Rastgele şey yapalım. Şu bir tanesi farklı. Onu en son açacağım. Çok onu merak ediyorum. Onun içinden 5 yıldızlı memori mi çıkacak? Orada da siz de Rafayel'in sesini dinleyip uyuyuşuna hayran olarak beni izleyebilirsiniz. Evet, karıştırdım. <clears throat> Hadi bakalım. İlk wish'imiz hayırlı olsun. Açayım. Açamıyorum. Nereden açacağım? Şöyle açayım. İçinde bir şey daha çıktı. Dur, ne? Xavier ve Caleb. Caleb'ın kartı çıktı. Tipe bak. Yalnız farklı bir şey. Bir de böyle bir Xavier çıktı. Bu magnet mi ne bu? Kart gibi ama şey de yani. Güzel. Hadi bakalım.
<clears throat> Bu sefer şunu istiyorum, dur. Farklı olanı en sona koyacağım zaten, onu şöyle bir ayırayım da karışmasın. Evet. Hazır mıyız? Ben hazırım. Hop. Bu ikinci bir işimiz. Aa, bu sefer iki kart. Sylus. Sylus değil bu. Sylus. Ay, yanlış şey aldım. Evet. Ne bu, özel şeyi mi? Tatlış. Evet. Devam edelim. Anam, açamadım bunu. Heh. Ne geldi bakalım. <laughs> Sonunda bir Rafayel çıktı. Bir de şey, Sylus'ın şeyi çıktı. Kinçe. Bunların Çin adı zaten farklı da Kinçe Sylus'ınki. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Her neyse. Ya uyanma, devam et. Hı, hadi bakalım. Hop. Rafayel ve Caleb. Caleb'ın daha özel hali yani. Ya Rafayel'im, yerim seni. Yalnız sağlam ha. Sert yani, şey değil. Ben Türkiye'den bir tane almıştım böyle kart. Güzel ama böyle yani şeydi.
柔らかいクラゲかな。
Anladım. Şeyden ne çıkacak onu çok merak ediyorum, o farklı olandan. Aa,
手、
bundan bir kere daha geldi. Zayne. Neyse, Gizem'e veririm <laughs> birini. Bir de Sylus geldi. Ya tatlış. Kaldı kaç tane wish'imiz? 3, 6, 7, 8. 8 işimiz kaldı.
腕が動かないよ。
Dur bakalım. Hadi ama bazen böyle çok kolay yapılıyor. Bazen yapılmıyor. Bu ne be? Hı, bakalım. Ya çok tatlı değil mi ya? Şuna bakın ya. Yerim onu. Yerim onu. Bu ne?
待っているんだ。
Şey yine Rafayel.
と一緒に。
Bu az önce de gelmişti iki tane. Bir de Xavier'ın bir şey geldi de cam şeklinde, ilginç. Güzel koleksiyonluklar ya. Bunları ileride ben <laughs> değerlendiririm. Hadi bakalım. Bu sefer ortadan şöyle. Kaç tane aynı şey çıkacak çok merak ediyorum. Hey, bakın. Arka rengi farklı geldi de. Dıdım dıdım dıdım. Çok yakınlaştırınca şey oluyor. Şöyle uzaktan göstereyim. Silas'la Caleb. Caleb'ın bu hali gene geldi. Değil mi? Bir tane daha vardı sanki. Aynaları gelmeye başladı gibi hissediyorum. Canım sıkılıyor.
しびれてきた。
Bakayım. Ha yok, aynası değilmiş. Tamam. Tamam, sevindim. Evet. Bu sefer şunu istiyorum. Kolay açtım. Derken açamadım falan.
花を送らなきゃ。
Hey, bu Sylus için özel bir kart çıktı. Bir de Rafayel çıktı. Tatlış. Hadi bakalım. Gözümü kapatıyorum. Hepsini açacağız zaten de yani. Hadi bu sefer önce siz görün. Sen görmüyorsun. Bir şey daha geldi. Peki. Ne yani? Zayne'le Rafayel. Rafayel'in başka şeyi yok mu? Zayne. Yemin ederim gerçek hayattaki Wish şansım gibi ya. Uyanığım uyanığım. Ben Rafayel'i izleyeceğim hadi. Her seferinde bir şey yapacak mısın sen ya?
腕が動か
Açacağım iş. Kim bu? Xavier. Ya Rafayel'e şu şey gelse ya. Niye diyor Xavier ya? Sylus. Yeni tipe bak. Millet kostüm giydirip giydirip çekmiş. Ne? Düşürdüm. Nereye gittin sen? Evet, şimdi son iki. Hadi bakalım. Hadi ne olur Rafayel özel. Son iki değil aslında, pardon son üç. Vallahi bir tane rengi şey geldi. Neyse. Aa, iki tane Sylus çıktı paketten. Ya kedili Sylus ve gözlüklü Sylus yine. Ya tipe bak. Bu güzelmiş. Parlak. Bunlar sıradan galiba. Hani 4 yıldız. Bunlar 5 yıldız gibi bir şey mi sayılıyor bu tarz farklılar? Evet. Haydi bakalım. İlginç bir şey daha çıktı galiba.
Sylus'ın Student kartıyla Rafayel. Bana abi de Sylus falan çık. <laughs> Rafayel istiyorum ben. Bana ne ya? Böyle özel kartını, Rafayel'in özel kartını istiyorum. Student kart. Tabii Çince yazdığı için anlamıyorum. Teşekkürler.
と、
Evet, geldik bu farklı kabı olana. Hazır mısınız? Galiba Sylus geldi yine. Yo, ben iki tane sandım. Neymiş? <laughs> Kalın görünce.
はよの
Caleb. Yalnız bu evet şeyli. Bakın. Çıplak Caleb. Bir de General Caleb. Çıplak Caleb, General Caleb. Hadi bir daha. Dur. Çıplak Caleb, General Caleb. Çıplak Caleb, General Caleb. Çıplak General. Çıplak General. <laughs> Tamam, 5 yıldız bu oluyor o zaman asıl.
隠し
Has 500. 500 mü? Has 5 yıldız. Kartları çöp. Bunu saklarım. Güzel kutu. Kartları da sırayla biraz bir daha göstereyim. Şu özelleri ayırt edeyim de.
待っているんだ。
Evet. Ne diyecektim? Diyeceğim şeyi unuttum. Böyle devam etmeyi istiyorum. Bunlardan birkaç tane daha gördüm. Açıkçası alıp böyle videoda wish atmayı <laughs> istiyorum. Sizlerin de hoşuna giderse yorumlarda benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Genel olarak şeyleri ayarlayayım. Ne ya, ne kadar aynı pozdan Rafayel. Öncelikle şunlardan göstereceğim. Sylus, Rafayel. Bunu kapatayım da. Tekrar bir Sylus. Sonra yine bir Sylus. Caleb. Rafayel.
と、
Caleb, Rafayel ve yine aynı pozda Rafayel. Sonra yine Rafayel. Bunlar bu şekilde. Şu Rafael'i üste koyayım. Sonra bir de şöyle 3 tane ilginç bir şeyimiz var. Yani kart gibi de değil, kart şeklinde de değil. Karakterlerin şeyi. Ters tuttum. Xavier, Zayne ve Sylus.
柔らか。
Üzülüyorum en çok Rafayel'in özel kartının hiç gelmemesine yani. Aa, bir tane pembeyi unutmuşum burada şu. Caleb. Hayır, bir tane pembe unutmamışım. İki tane pembe unutmuşum. Yalancısın Damla. Sylus. Rafayel'in bir özel bu var. Özel iş. Çok özel değil de özel iş <laughs> diyelim. Bir de böyleleri var. İşte. Sylus. İki tane Zayne geldi. Bir tane Rafayel çıktı. Evet. Ve en şey kartlarda bunlar. Ha, şeyi de unutuyordum. Bir de Xavier'ın şu şeffaf şeyi geldi. İlginç bir kartı geldi. Sylus'ın kedili hali. Sylus'ın <laughs> Student ID kartı. Xavier. Yine Sylus. Ve Caleb. Çıplak Caleb. General Caleb. Çıplak Caleb. General Caleb. Bundan çok eğlendim. Niye bilmiyorum. Güzel. Evet. Yani böyle daha birkaç tane daha gördüm. Farklı şey, kart şeyleri. Almak istiyorum. Sizler de isterseniz böyle yine Wish atabiliriz. <laughs> Wish çekebiliriz beraber. Yani yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Anam gene düşürdüm. Çıldıracağım. Her neyse. Yorumlarda benimle buluşmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Biraz benim yüzümü güldürün. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.